Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Laz böreği yapacağım. İlk olarak derin bir tencereye iki su bardağı suyu alıyoruz. Üzerine iki su bardağı toz şekeri ekleyip şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Şerbeti on beş dakika kaynatıp ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Muhallebisi için derin bir tencereye bir litre sütü, iki yemek kaşığı dolusu nişastayı, iki yemek kaşığı dolusu unu, dört yemek kaşığı şekeri, bir yumurta sarısını, bir tutam tuzu, yarım çay kaşığı karabiberi ekleyip iyice karışana kadar çırpıyoruz. Tencereyi ocağa alıyoruz. Krema kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Krema kaynayınca bir yemek kaşığı tereyağını ve bir paket vanilyayı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Kremayı ocaktan alıyoruz. Kremayı soğuması için ayrı bir kaseye alıyoruz. Üzerine değecek şekilde streç film ile örtüp kremayı soğumaya bırakıyoruz. Küçük bir tavaya yüz elli gram tereyağını alıyoruz. Tereyağı eriyince yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Eriyen yağları ocaktan alıyoruz. Dikdörtgen borcamı on altı adet yufkanın üzerine koyup ölçüsüne göre kesiyoruz. Toplam otuz iki adet yufka elde ediyoruz.
İlk olarak tepsinin tabanını fırça yardımıyla yağlıyoruz. İlk yufkayı borcamın içine seriyoruz. Yufkanın üzerine fırça yardımı ile her yerine gelecek şekilde iyice yağlıyoruz. on altı yufkaya aynı işlemi uyguluyoruz. Daha sonra muhallebinin tamamını yufkaların üzerine ekleyip eşit şekilde yayıyoruz. Diğer on altı yufkayı da aynı şekilde her katı yağlayarak borcama seriyoruz. Kalan yağı tatlının üzerine döküyoruz. Tatlıyı dikkatli bir şekilde dilimliyoruz. Tatlıyı önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kırk dakika kontrollü pişiriyoruz. İlk sıcaklığı geçen tatlıya soğumuş olan şerbeti ilave ediyoruz.
Laz böreğini sıcak servis ediyoruz. Üzerine pudra şekeri ile süsleyebilirsiniz. Laz böreği hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.